Türkiye son 20 yılda Afrika politikalarında önemli noktalara geldi. Türk savunma sanayi devleri BAYKAR, ASELSAN, Makine Kimya Endüstrisi gibi şirketler Afrika ülkelerinin karar verici mekanizmalarıyla buluşacak. Etkinlik hakkında konuşan yetkililer fuarın Afrika kıtasında savunma sanayinde yeni bir dönemin başlangıcı olacağını söyledi. Mali'nin başkenti Bamako'da 11-14 Kasım'da ilk kez düzenlenecek Bamako Expo, BAYKAR, ASELSAN, Makine Kimya Endüstrisi gibi Türk savunma sanayi şirketlerini Afrika ülkelerinin karar verici mekanizmalarıyla buluşturacak. Mali Cumhurbaşkanlığı ve Sivil Güvenlik Bakanlığı himayesinde Türk firması Prontaron Savunma Sanayi Şirketi tarafından Bamako Fuar ve Gösteri Merkezi'nde düzenlenecek organizasyonun ilki yalnızca Türk katılımcılara açık olacak. BAMEX Yönetim Kurulu Başkanı Harun Saraç, organizasyona çoğunluğu Afrika'dan olmak üzere 35'ten fazla ülkeden üst düzey delegasyonun katılmasının beklendiğini söyledi. Saraç, organizasyon fikrinin geçen yıl bazı Türk savunma sanayi firmalarıyla Bamako'da gerçekleştirilen ve büyük yankı uyandıran demo gösterisinin ardından Mali makamlarının bunu bir fuara dönüştürme talebiyle ortaya çıktığını anlattı. Bu yılki etkinliğin 4 gün süreceğini, son 2 günün ise Demo Day olarak planlandığını ifade eden Saraç, katılımcı firmaların ürünlerini Bamako'ya yakın korunaklı bir askeri bölgede ülke heyetlerinin önünde sahada sergileyip test edileceğini kaydetti. Saraç, Sahel bölgesinin güvenliği açısından da kritik öneme sahip Mali'nin Türk savunma ürünleri için önemli pazar konumunda bulunduğunu söyledi. Halihazırda Türkiye ile Mali arasında savunma sanayi alanında işbirliklerinin varlığına işaret eden Saraç, Türkiye'den tedarik edilen bazı savunma sistemleri, entegrasyon çözümleri ve eğitim donanım projelerinin Mali'nin güvenlik kapasitelerinin güçlendirilmesinde önemli rol oynadığının altını çizdi.